Yazar Büke Uras ve Hayrat Canlandıran ve Araştıran Mimar Mühendisler Derneği işbirliği ile on dokuzuncu yüzyılda tasarladıkları eserlerle Balyan ailesini konu alan kaynak kitap raflardaki yerini alıyor.
Sayısız kültürün kesişim noktası İstanbul'un silüetine kimlik kazandıran on dokuzuncu yüzyılda tasarladıkları eserlerle imparatorluk başkentinin son yüzyılına imza atan Balyanları konu alan kaynak kitap, yazar Büke Uras ve HAYCAR Mimar ve Mühendisler Derneği işbirliğiyle raflardaki yerini almaya hazırlanıyor. Balyanlar, imparatorluk sultanları için mimari eserler tasarlayarak inşa etmiş, Osmanlı mimarlığının yerel dilini yorumlayarak sarayın mimari zevk ve tercihlerini biçimlendirmiş aile üyelerinin yaşamları ve mesleki birikimleri üzerinden dönemin saray düzeni, Osmanlı toplumunun durumu ve uluslararası ilişkilerine de ışık tutuyor. Kitapta Osmanlı'nın batılılaşma döneminde mimari alanda yaptıkları çalışmalarla üslupsal ve teknolojik yenilikler sunan, farklı işlevlere yönelik çok sayıda yapıyı bir yüzyılı aşan niteliksel tutarlılıkla tasarlayan Balyan ailesinin mimari bilgi mirasının aktarım başarısına vurgu yapılıyor. Belgelerde tasarım ve inşa sürecinde gözlenen özenin dededen torunlara aktarılan deneyimlerinden kaynaklandığı ortaya çıkıyor. Sınırlı sayıda basılan üç yüz elli iki sayfalık kitap ilk kez sunulacak olan aileye ait portreler, uluslararası arşiv belgeleriyle mühürler, planlar, kesitler ve cephe görünüşlerinden oluşan yüz elli sekiz adet nadir görsele yer veriyor. Kitap Mart iki bin yirmi birde gerçekleşecek ilk baskısıyla Türkçe ve İngilizce olarak okuyucularıyla buluşuyor.